Bastı kiraz, almalıyız biraz. Bayram dolayısıyla şu an ürünlerimiz çok ucuz. Salata, domates yirmi beş otuz beş arası değişiyor. Ürünlerimiz zaten çoğu yerli. Yani doğal ürünlerimiz. Bayram arifesinden dolayı şu an halk yesin diye ucuz veriyoruz. Yani gördüğünüz gibi her şey ucuz ama yani şu an kimse yok, alıcı yoktur. Milletin cebinde yine para olmadığından dolayı yapacak bir şeyimiz yoktur. Biz de ucuz veriyoruz. Kazanacak bir şeyimiz yoktur.
Evet abi, fiyatlar alalım.
Abi fiyatlar çileğimiz yerli çileğimiz, bahçemizin çileği doksan lira diyoruz. Bahçemizin kirazı var elli beş lira diyoruz ona da. Domates, Erzincan domates var otuz lira, otuz beş lira. Salatalık yine yirmi beş otuz lira. Maydanoz dereotu on lira. Semizotumuz var yirmi beş lira, ona da yirmi diyoruz. Yeşil soğana da yirmi dedik. Reyhanımız var yirmi lira. Roka, kuzu kulağı onlar on beşe veriyoruz. Laz lahanasını kışın satıyorduk tanesini yirmi beş liraya, yirmi liraya. Şu an on beş liraya diyoruz. üç tanesi elli dedik. O da kalmasın. Kıvırcığımız var yirmi liraya. Kışın otuz liraya veriyorduk, daha iyi satıyorduk. Yani limon kilosu elli beş lira olmuş. Hadi.
Evet.
Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Halk yesin diye bugün ucuz. on liraya maydanoz, dereotu on liraya hadi. Vallahi.
Fiyatlar patatesleri beş kilo yüz lira, altı kilo yüz lira, soğan on beş lira. Güzel kavunlarımız var, o kilo yirmi yedi buçuk otuz arası dönüyor. Güzel karpuzlar var, onlar da on yedi buçuk lira. Karpuzlar kesmece bal gibi çıkar.
Abi yok, sağ olun. Gideceğiz. Evet, e, Arife günündeyiz. E, kahvaltılıkların fiyatları alabilir miyiz?
E, kahvaltılıklar tereyağlarımız üç yüz lira. Tulum peyniri iki yüz yetmiş lira. Çökelik seksen lira. Koyun peynirleri iki yüz, yüz yetmiş lira. İnek peynirleri yüz elli lira. Zeytin iki yüz lira. Kuymaklık güzel peynirler iki yüz otuz lira. Ama e, bayram arefesi olmasına rağmen cansızlık var yani. Piyasalarda bir hareketsizlik var artık. Vatandaş çoğunlukla e, diğer alışverişlerin şeyinde, şarküteri grubunu değil de sakin yani, pazar sakin şu anda, pek kimse yok.
Abla patron çıldırdı vallahi yüz lira diyor.
<laughs>